YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz bizle birlikte R X beş yüz elli ile ilk videomuzu çekiyoruz. Bugün Doors çekiyoruz. Hiç çekmediğim bir oyun. Hiç oynamadım desem yalan olur. Çünkü e, A M D Radeon elli dört ile oynadım. Yani eski ekran kartımla oynamıştım. bir gigabayt'tı o da. Şimdi dört gigabayt'lık R X beş yüz elli. Bakalım ne yapacak? Hadi bakalım başlayalım abi. Çok mutluyum bugün. Bakalım full grafiklerle artık oyunlarımız başlasın. Gençler, bu ekran kartı artık yepyeni güzel bir ekran kartımız var. T M macunu full, her şeyi full. E, dört gigabayt e, RAM'i var. Evet, dört gigabayt RAM'i var maalesef ama o da çok. Yani o da çok yani. dört gigabayt'a bak, bakın hiçbir kasma yok. Full grafikteyiz şu an. Bu Doors'ta normalde A M D Radeon elli dört elli ile yeter yaparlardı. Bakın hiçbir hiçbir şey yok yani şu an. altmış yetmiş F P S'lerde geziyordu şu an. Evet, başlayalım başlayalım. Bardağın üstüne koydum gençler. Biraz onayla, onayla aynen. Böyle şeylerimiz var. Geldik. Oo. Daha şey bulamadık. Tamam. Evet. Ee, nerede? Ee, heh. Bu ne ya? Bunu niye almaya çalışıyorum? Ne anahtar alıyorduk? Anahtar burada mıydı? He, burada. Para var burada. Ee, şuna bakalım. Anahtar yok. Anahtar burada yok. Ee, ben oyunu pek e, buralarda oynamadım. Ha, buradaymış lan zaten. Gözümün önündeki anahtarı görmüyormuşum. Şöyle bakalım. Hadi açılalım. Açıldı yani. He, basılı tutacakmışım. Hadi bakayım. Geçtik. Evet. Bu da böyle saklanabiliyorsunuz gençler. Bir de gençler, bu oyunu oynamak için benim gibi sisteme ihtiyacınız var. A M D Ryzen'iniz olması ve e, otuz gigabayt Corsair'iniz olması. Ama yani on altı gigabayt ve e, iyi Taco'da yediğiniz varsa bile bunu oynayabilirsiniz. bin yetmiş Ti tabi Diamond da var. E, benim Diamond, yani benim beş tane falan Diamond var. Ya hepsinde, çoğunda da bilgisayar var tabi. Birisinin e, pek şeyini bilmiyorum. Bu arada ne arıyorduk? Anahtar arıyorduk. Anahtar şu odada olabilir mi? Anahtar bu odada olabilir. Bu ne lan? Trophy'sin bir çakması galiba o. Ee, beş tane diamond, birisinde bin yetmiş, birisinde bin elli Ti var. Ve nerede bu anahtar? Geri kalan dayılarımın zaten beş tane bir tane. Yok artık o kadar değil ama buradaymış. beş tane de olmayabilir. Bilmiyorum ki şu an dayılarımın durduk yere niye sahip? Bu birinci dayım, bu ikinci dayım, bu üçüncü dayım diyeyim sahip. Neyse. Dayımlara da bu da selamlar diyelim. Gerçi oralarda birazcık hmm, neyse. Oo. Güzel güzel. Atmosfer güzel bu oyunun. Ben full grafikte bu oyunu çok seviyorum.
İyi ki bu ekran kartını aldım. bin beş yüz liraya bu arada bu ekran kartını aldım. Bu ekran kartına sahip oldum. bin beş yüz liraya ikinci el. Bu da A M D gençler ama güzel yani. Kötü değil. Bu arada niye böyle oldu ki? Heh, tamam. Telefona gene yansıtmam lazım çünkü O B S açınca çok lag giriyor. Evet, bu da ekran kartım tabii ki çok zorluyor. Ay kendimi sanki üç bin altmış Ti kullanıyorum zannettim ay. Ya da bin yetmiş Ti falan. beş yüz elli. beş yüz serisi. Ananı sikeyim. Ekran kartı ile ilgili konuşmayın. Yaşa burada bir anda bok çıkıyor yani. Uga buga ulaştın jack falan filan yeter. Şu kapıdan geçelim. Şu kapı zaten hala alamet değil. Bu kapı zaten hiç hala alamettir. Evet geçiyoruz. Nasıl koşuyorduk? C T R'le mi? C T R'le eğiliyorduk. Shift'te de eğiliyoruz. Ne anladım ben bu işten? Oo. Şu atmosfer çok güzel ya. Benim telefon zoomluyor mu? Ne yaptım? Benim telefon benim telefon ışığı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Buranın tam yeri burası da. İki kişi oynanır gençler. Kuzenimle belki çekerim bu oyunu. Oha. Dur dur. Heh. Tamam. Açıldı. Sen kaşındın. Bu arada gençler oyunlarda renkleri biraz bozuldu. Yani e, mavi renkleri aman turuncu ve kırmızı mavi renkleri falan onları e, mavi görüyorum. E, yani. Ama çok güzel. Ben bütün oyunları full grafikte oynarım. Zaten bilgisayarımı bilen bilir. A M D Ryzen yedi var. E, işlemcim güzeldir. Şöyle bakalım. Çakmak çıktı. Anahtar çıktı. Tamam. Ve tam niye telefon netlemiyor ben onu anlamadım. Neyse basılı tutalım. Bir günde belki Doors'un bitirmeye çalışabiliriz. Bilmiyorum. Kaç dakikalık bu video olacak. Kapıyı kırmışlar lan. Çok mutluyum. Artık Truckers Logic Simulator gelecek. Simulator de gelecek. O serimize devam edeceğiz. Bu arada E T S iki serilerimiz de olacak. E T S iki videosunu da çekmeyi düşünüyorum ha. Uuu, ne ışık. Allah'ım sana binlerce şükür ya. Heh tamam. Allah'a binlerce şükür edersiniz. Size bu güzellikleri nasip eder. Yani ben böyle böyle olmayanlara ver Allah'a falan filan. Hayatın bakını buldum şaka şaka. Tövbe tövbe. Allah'ım Allah bismillah.
Ne oldu şimdi? Ne oluyor amına koyayım? Görünüşe göre Rush ile sorun yaşıyorsun. Evet. Yaşıyorum abi ve oyunu bit- bitiremedim. <laughs> Neyse, bir dahaki oyunun bir tane daha oyunumuz var. Şöyle çıkalım. Yani R X beş yüz elli artık canım ekran kartım bin beş yüz liralık. Tabi kargo fiyatı yirmi altı lira. Bize bir gir <clears throat> neyse. Abi şöyle lütfen. Heh, tamam. Nedense bir anda şey oldu. Ne girelim bilmiyorum şu anlık. Ne girelim? Ee, R X beş yüz ellinin hatırına güzel bir oyun girelim. Teardown'a girelim. Teardown'a girelim. Oyuna da biraz lag giriyor. Tabi o da internet yüzünden oluyor. İnterneti söveceğim. Ekran kartına değil bu sefer. Ekran kartı çünkü mis gibi. Elime, elime aldım kocaman ekran kartı. Yani bir üç bin altmış Ti kadar yani. Play diyelim. Kapı diyelim. Hem videomuz az dakika olmasın. Siz de merak ettiğiniz oyunları yorumlara yazın. R X beş yüz elli ile dört gigabayt'ta deneyelim. Zaten hakkında göre bakınca görmüşsünüzdür artık. Evet. Laglarımız giriyor ama. Laglar niye giriyor bilmiyorum ama. Şu an grafikte size göstereyim gençler şöyle. Ee, burada yüzde yüz. Bunu, bunu ben elliye yetmişe beşe geçsem. E, yetmiş beş güzelmiş. Evet, yetmiş beşe aldım ve tat tatlı oynuyorum. Şu anlık evimize gidelim. Bakalım. Hoppa. Hop. Tamam. bin elli Ti sekiz gigabayttı. Yok, on iki gigabayttı. R T X'ti çünkü o. Bayağı bir gigabyte vardı. Nvidia'nın ilk ilk R T X'i olmuştu. Ben de onu alayım dedim. O tabii o zamanlar bin beş yüz liraya mı ne almıştım bu parayla. Kargoyla o da yirmi beş liraya gelmişti. Tabii kargosu yirmi beş liraya gelmişti. Kapıyı açalım. Bu oyunu iyi bildiğim için hoppa. Tam ışıkları da açtık. Rahatız. Birazcık lag giriyor dediğim gibi. Onların hepsi de internet pezevengin yüzünden. Tamam, kapatalım. Şimdilik girelim. Şu an hızlı bir oynayış. Ehe. Tracy. Gaspil. Ha. Bu evi yıkacağız. Tamam, hadi yıkalım. Yıkalım yıkalım. Yıkalım, oraya gidelim. Tamam. Problem problem tamam. Oyunun bende nedense son sürümü yok ya. Çok saçma. Steam'de bile arattım. Son sürümü yok abi. Oyuna sahibim. Bu arada bardağın üstünde güzel oldu lan. Sizde nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bende şu an kapkaranlık ekran. Oo.
Evet. Bloom'lar yüzünden biraz şey böyle yavaşlama var. Hemen D P I'yi birazcık daha yükselteyim. Mouse'un D P I ayarını. Heh. Bu kamyonla yıkacağız. Ve neden bu kadar çok F P S düşmeye başladı bilmiyorum. Ama ekran kartım kötü değil, mis gibi. Bu evi yıkacağız. Teardown oynayanlar bilir. Bu evi yıkacağız. Bu arada o, e, ekran kartı oyuna alışması lazım. Alışmazsa böyle laglar giriyor. Oo. Yepyeni bir ekran kartı aldıysanız benim gibi. Tabii ikinci el benimki ama olsun. Jelatini bile çıkartılmamış ekran kartının üstünde. Daha ben de çıkartmadım. Bakalım hangi zaman çıkartırız o jelatini de. Hadi bakayım. Abi çok saçma olmuyor. Ev zor yıkılıyor. Kepçe de kırılıyor. Ucundaki kepçe yıkılıyor gençler. O yıkılıyor. Hoppa tamam. He. Dur dur. Neden beni oraya gösteriyorsun? He, bundan mı yıkacağız? Dur dur, benim işim lan o. <clears throat> Bayağı F P S düştü ama. Lan dur dur vurma. Bu görev bayağı ekran kartını zorlatacak. Lan kurt lan. Oha atamadım neyse. Tam o taraf. Oo. Yansın aman. Şöyle. <clears throat> Ya o taraf patlamasın işte. Ekran kartını öldüren simülatör gençler bunun adı. Cevo Here da çekmişti. Here. <laughs> Hıya. Hı. What the fuck? Atamadım. Oo. Beş buçuk metre daha kıracağız ya. Ben buraları şöyle çizeyim. Neyse. Şöyle şöyle. Oyun lan videonun başlığı Doors'tu. Başka video oyunlar da çekmeye başladım. Heh. Bakın mis gibi oldu, mis gibi.
Buralarda ne yapıyorsunuz abi siz? Ankara gibi bir şey. Kazmadıkları yer kalmadı. <laughs> Bizim, bizim yolu otobana çevirdiler bildiğin, mis gibi oldu. Hadi bakayım. Abi şu bacayı kırdıktan sonra komple ev çökecek diye düşünüyorum da o, o, o baca kopmaz. Maşallah ya. E, ekran kartını ağlatan simülatör. Neyse hadi çıkalım. Ekran kartımızı fazla zorlamaya gerek yok. Çıkalım. Ya bir Roblox oynayalım diye düşünüyorum da Roblox'ta ne var, ne oynayalım? Korku oynayalım. Korkular baya güzel. Horror. Horror. Tamam. Horror. Bakalım ne çıkacak. Gökkuşağı arkadaşları falan filan geldi. Doors zaten oynadık daha demin. Ee, daha demin dediğim Teardown oynadık. Neyse. Ee, Elmina. Ee, bıdı bıdı bıdı. Gökkuşağı arkadaşları. Elmira korku. Bunu oynayalım, sonra videomuzu bitirelim abi. Belki ne bileyim yani bundan sonra belki E T S iki ya da Truck Simulator gelebilir. Dediğim gibi oyunlarda e, bu sorunu bilenler var mı? Şu biraz bir dakika o sorunu göstereyim ben size. Mesela ben e, Medot'a girdim. Medot'ta şu taraflar kırmızı gözüküyor normalde. Oyunun e, komple rengi gitti gördüğünüz gibi. Oyunun rengi attı bildiğin. Bu sorunu bilenler yorumlara yazsın. Gördüğünüz gibi oyunda rengi gitti anasını satayım. Hayır, grafikte de bir sıkıntı yok. Yani grafik full. Şöyle size de göstereyim. Medot'u özlemişsinizdir. Şöyle göstereyim size de. Şu an grafikte very high'ta. Şöyle yapalım. Bu arada very high'ta da şey yansımalar açık oluyormuş. Güzel oluyormuş. Oyunu silip yüklesem bile düzelmiyor. Bu nasıl bir saçmalık bilmiyorum. Bildiğin xenon ya farlar gibi. Bu sorunu e, çözümünü bilenler yorumlara yazsın artık.
Ehe. O zaman burada videomuzu bitirelim. Şöyle güzel bir yerde bitirelim artık videomuzu. Medot'un grafiklerini mi yenilediler bilmiyorum ama bir an bir güzelleşmiş, bir yansıma mansıma gelmiş. Ya da ben bilmiyorum. Ve hatta pek Medot'ta oynamadığım için. Gerçi oynamasam bu arabam olur değil mi? Ya oynuyorum arada sırada, sıkıldığımda falan giriyorum. Neyse hadi görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay gençler. Görüşürüz. Yeni ekran kartımı umarım beğenmişsinizdir.